Bunu artık bilsin bütün Türkiye devleti, ayaklansın. I'm the motherfucker M C, you know me.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı ha bak.
Abi saçma sapan konuşma, ağzını topla.
Brrrr orospu çocukları. Ha? Ha?
Gündemde. Yalnız benim kişisel görüşüm o maçta sizin aleyhinize de e, hatalar oldu, hakem hataları.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat şunu. Hiçbir şey bildiğim yok.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!